Selamlar, Zümrüt Ligi'nden devam ediyoruz. Bunun sonrasında bu draftla birlikte devam edeceğiz şu anda. Support Zac'imiz var ki bence bu elolar için iyidir ya support Zac. Çok fazla kitle kontrolü olduğu için Diana'yı da iyi besleyebilen bir şey. Bence Cehennem Asası alması gerektiğini söyleyebilirim. Cehennem Asası alırsa beni de çünkü bayağı bir bufflayacak, kendisinin de işine yarar. Karşı takımda fazla AP var mı? Var. Karşıda 4 tane AP ağırlıklı şampiyon var. Smolder'ı da AP ağırlıklı sayabiliriz. Yani o yüzden Cehennem Asası aşırı OP olur. Hatta gerekirse kendim dahi... Bu ne?
Follow no false light.
Oğlum bu adam beni kiteliyor. Var mısın lan? Bu nasıl bir oynayış? <laughs> Adam redimden başlıyor, olaya bak. Kaçmıyor da. Sıçra falan atması lazım benim Q'ya normalde. Ne kadar fazla atak speed'i vardı o çocuğun öyle. Pıtı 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 vurdu herif. Şimdi base'de bir 5 saniye falan bekleyip Karamür artı kitap alacağız. Kanka senin Vladimir'le yani Zilean'e karşı ölmen bir tık normal değil, haberin olsun. Doran kalkanıyla bir de. Nasıl ya? Bir şey diyeceğim. Nidalee neden Raptor'umu smite atmadı? Kendi 2 level olamıyordu ama benim de yani 2 level olmamı engellerdi o smite'la birlikte. O smite atması şarttı yani. Nidalee nerede olabileceği konusunda hiçbir bilgimiz yok. O yüzden ping atamıyorum. Bunlar savaşacak ya. Gidiyorum. Ah.
You have slain an enemy. Dusk approaches.
Çok iyi. Dönelim. Savaşmayın daha. Alın hatta buraya totem bırakayım. Hediyem olsun. Al işte Zac attı. Nidalee'nin buradaki savaşa odaklanmak yerine bana odaklanacağını düşündüm. O yüzden Nidalee'ye Q salladım. Orada bir sıkıntı oldu. Nidalee direkt yukarıya tıklar burada. Bak savaş oluyor. Garanti tıklayacak.
Also light.
Da öyle bir E yok. Ya. <laughs> Sıçram yok. Sıçram yokken buraya gitmek. Void'e de başlamış olabilir Nidalee.
Chosen of the moon.
Neyse, koridor pushlamasını engelledik. Tamam, şu saatten sonra koridor pushlayamaz. Teleportu da yok. Yani gerçi Zümrüt Ligi'nde bir Renekton bu koridorun avantajını çıkaramaz. Muhtemelen yarın yokmuş gibi pushlayacak. Koridor freezelemeyecek orada. Ve hiçbir altına yaramayacak. Normalde orada freezelemesi gerekiyor. Hatta Jackson oyununu bile bitirebilir yani şu noktada tutaraktan. Zaten CS farkına baksana. Bu kadar fazla CS farkı varken nasıl iki kere ölebildi ya Renekton? O da bir acayipmiş bak. Bir tanesini almış. Neyse diğerlerini alayım ben. Bunları aldıktan sonra çünkü iki kamp alıp 6 level olabiliyorum galiba. Bu başlangıca rağmen Nidalee fazla geri kalmadı. O da bir acayip olay. Baksana 5 level o da. Tempo olarak çok daha fazla geri düşmesini bekliyorum Nidalee'nin. Yani şu an planım counter gank atabilmek. Counter gank atamazsam da burada scuttle çıkacak. Ejder falan yapabilirim buralarda. Tam bu noktada bekliyorum sadece.
Öyle bir oynayış yok kral. Haberin olsun.
Embrace the night.
O Q'yu ilk önce Smolder'a atmam lazım. Benim midim hala solo kill yiyip duruyor. Ben buna başlayacağım ya. Ha, tam totemine denk geldik. Zilean da direkt tıkladı. Sıçratacak. Atmadı. Vlad. Pişt. Vampir adam. Pişt. Çocuk. Oo. Şu anda full clear atmak istiyorum base atmadan. Yani komple temizleyeceğim. Temizledikten sonra çünkü buraya tekrardan gank bakabilirim. Yani topa petli olsak da bota gank atabiliriz. Çünkü base attıktan sonra ilk kampım aşağıdan çıkacağı için bota tıklayacağız zaten. Az önceki savaşı yapmayıp burada savaş atmak ne kadar garip ya Vladimir. Ha öldü bir de galiba.
Enemy killing spree.
Yok, acayip bir çocuk ya. Vampir kafalı diyebilir miyiz? Biz bu maç Banshee'yi garanti alacağız. Aa bir dakika, kamplarım yok. Hepsi mi yok? İyi bari göz hakkı diyerekten golemimi bırakmış. Hatırlatma yapmadık. Hatırlatmayı yapalım. Videolardan keyif alıyorsan lütfen bir beğeni bırak ki kanal ilerlesin. Beni de motive etsin. Nidalee buradaki benim kampları aldıysa eğer şu anda top side'dadır hala bence. Buradaki kampları boştadır. Yani benim kamplarımın gitmesini buraya girerekten değerlendirebiliriz. Ama bunun için Zac'in yardımına ihtiyacım olabilir. Çünkü midde hayvan gibi üstünlük var. O Karma yukarıya hareket etti. Bu çok yanlış bir şey ya. Karma'nın yukarıya hareket etmesi şu anda.
Be heard.
Buraya dive atmamız lazım. Reis şuradan atlasana be.
This is necessary.
Ha. Tamam, sıçrasını aldık. Zaten Void'leri kaybedecektik. Nidalee hala topside dönmeye devam edecek. Benim kamplarımı falan.
Light.
Hey hey. Hadi be. Kanka gelsene ya. AFK'den raporlasam direkt ban yemesi lazım. AFK çünkü adam. Neyse sakinim. <laughs> Sorun yok. Fenix uç oraya. Ah. Onu yemeyecektin.
An ally has been slain. Rampage.
Bekliyorum bekliyorum bekliyorum. Skill'imi bekliyorum. Şaka yapıyorsun. Neden bu bitik sende? Sende o niye bitik ya? Neyse Zilean'da zaten şey yokmuş. Shutdown yokmuş baksana. Neden 3-0-1 Zilean'da shutdown yok? O da ayrı bir konu. Yani benim takıma baktığın zaman 5-0 olan, takımda tek üstün olan benim. Enteresan şeyler.
An enemy has been slain.
Şurayı wardlasana. Şurayı wardlaman önemli. Tamam güzel.
Enemy rampage. Dominating. An ally has been slain.
Ally has been slain.
Ama bot lane'im Smolder'a 1v1 ölmesin. Oğlum tüm takım ölüyor lan. Tıklamadığım her yerde ölüm var. 10 level Smolder mı? Anasının nikahsıymış. Neyse ejder stackleyelim. Bu maçta mesela ejder stack lazım. Yani tek başıma hızlı bir şekilde bu oyunu bitiremeyeceğim çünkü. Ejder desteği gerekecek. Ne çıktı? Püh. Aldık ejder desteğini. Bu maç Mece'ye dönüştüremem kara mührümü. Sıkıntılı maç çünkü. Bunca şey sonrasında Jax hala 3 level geride yalnız bizim Renekton'dan. Ve kulesini kaybetmiş Jax. O da çok garip bak. Ya yapmaması gereken şeyler yapıyor karşı takım. Abi bot lane'in ve mid'in güçlü. Sen niye top side oynuyorsun? Jax'ın oyunu bitmiş zaten. Böyle bir oynayış mı var ya? Tamam, gözükmeden kendimi buraya atabilirim. Bu kule düşüyor mu? Jax int diyebilir şu anda. Manası az. Yani izin vereceğim. Kendimi sonradan göstereceğim. Tamam.
Your team has destroyed a turret. No godlike.
İyi nasıl resetleyemedim ya? Oradaki birkaç milyonu kaçırmasam galiba eşyayı bitirebiliyordum. Şu an Renekton'a zarar veriyorum ama gold kazanmam gerekiyor. Banshee için. Tamam, bulduk kampı. Açlık edip buraya gitmeyeceğiz tabii ki de. Çünkü buradaki çiçeği patlattık ya, karşı takım biliyor nerede olduğumu. Üzerime çökebilirler. Böyle bir riski göze alamayız. Peki bize şey de gerekecek mi? Zhonya da gerekecek mi bu maç? Bence 3. eşya olarak Zhonya değil de yani önce Rabadon alırız. Ondan sonrasında bir şeyler. Vlad çok kötüsün be. Biz Zac'i uyarmadık cehennem asası konusunda. Kanka yanında yokum. Ne yapıyorsun? Takım baştan aşağı offside ya. Cehennem asasının İngilizcesi neydi? Nasıl tarif edeceğim ben Zac'i? Oyna.
Legendary.
Ultinin basmasını bekliyorum ama basmadı. Benim bu maçtaki en büyük şansım ne biliyor musun? Renekton'un bunca şeyin üzerinden hala üstün olması ya. Hani Renekton geriye düşseydi harbiden bu durum oynanılamaz hale gelebilirdi. Takıma baktığın zaman late'de şans var ya. Hayır, bu maçta late'e kadar kalamazsın. Karşı takım erken aşama için çok iyi çünkü. Hemen buraya. Ejder çıkmak üzere base atacağım. Oyaladı diyebiliriz.
Legendary.
Nidalee'yi çalmaya çalışacak. Belki savaşı döndürebiliriz. Güzel. Zil'in bombalarını doşladık. Bizim tüm takım ölüymüş lan. Gitme. Geri gel. Ya. Yok, bizim tüm takım ölü. Biz şu anda buraya giremiyoruz. Zac çok random giriyorsun ya. Adamlar dönse hiçbir şey yapamayacağız. Şu an clear atıyorum çünkü 14 level olacağım. Ejder Savaşı illaki olacak. En azından 14 level girmiş olacağım. Ha Zac senin için çok güzel pozisyon lan. Atla bakayım ne oluyor.
Burası win burası.
An enemy has been slain.
Fuck. Q Flash'ın yönünü veremedik. Geliyor ejder'e. Bu arada normalde Baron'u da alabiliriz ama bu takım tepki vermez. Tüm takımca mesela hızlı tepki verip şu Baron'a gitsek Baron'u alabilirdik de. Buraya yürüyelim. Bak bu Jax bu böyle yürüyor ya, arkasında birisi var demek ki. Baron'a dönebiliriz. Gel gel. Tekrardan buraya yürüyecek. Zac, senin tanklamana ihtiyacım var. Kafa attım ya.
An enemy has been slain.
E siz hallettiniz.
Legendary.
Bunu da ben hallettim. Baron Baron. Kuleyi falan bırakın. Alalım Baron'u.
They
Burada bir ganimet bulduk. Tüm kamplar duruyor. İşte şimdi Zhonya'yı alabiliriz. Yani Zhonya yerine alternatif tek seçenek ne var biliyor musun bu maçta? Shadow Flame almak. Diğer hiçbir eşya bence artık seçenek değil Diana'ya. Ya Cehennem maskesi de alabilirim tabii ki de. O da çok da kötü olmaz her ne kadar AP build oynasam da. Ama ben daha fazla agresif oynamayı tercih edeceğim. Bir dakika sonrasında Soul'umuz olacak ama Soul'un çok bir önemi yok bu maçta.
Turret.
Ejdercik. Gel bakayım böyle. Topside'da ne olmuş? Nilah falan ölmüş ya. He. Olur öyle. Neyse buradaki ikinci kuleyi açarız. Kimse de bizi engelleyemez. Zilean R. Bu önemli bir bilgi. Umarım kullanmıştır Zilean R'sini. Burayı rahat rahat oynarız çünkü. Onu ben range'e girdikten sonra yapsam daha iyi değil miydi kral? Kuleye devam edebilirim ama. Yani sonra da bu kuleyi alırız. Acelesi yok. Önce bu red'i, ondan sonra stage'leri alacağım. Bu arada 18 level oldum ha. Dakika 26. Sanıyorlar da. Takım bensiz de adam oldu ha. Zac fazla güçlü. Öyle bir şey var. Çocuk gördüğü her canlıyı atlıyor ama ya şampiyonu güçlü. Red ölüyor musun lan?
Legendary. Double kill.
Kendisini seçti. Bir range ver bakayım. Bir şey deneyeceğim. Gel gel.
Legendary.
Kuleyi şöyle tek atalım.
Team has destroyed a turret.
Bitiriyorum ya maçı artık.
Destroyed a turret.
0 ölümle 17-0-2 tamamladık. Yani umarım bu seri sizin için keyifli, güzel geçiyordur. Beğeni atıp yorum atmayı unutmayın lütfen. Abone değilseniz de abone olursunuz artık. Yorumlarınız harbiden değerli bu arada. Mutlaka yorum bırakın yani. Yorumlarınızı okumak eğlenceli çünkü. <laughs> Her ne kadar saçma oynasam da Zac yine de en iyisi sen, o yüzden sana atalım. Zümrüt 4'teyiz, 21 LP. Aynı şekilde devam ediyoruz tam gaz. Bir anda kutu açılımı. Kutum var mı? Var. Hadi bakalım.
Güzel. Outrageous. Olur. En azından beleşe geldi. O ne ya? Al hadi şunların üçünü bir rolleyelim. Görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videolarda bay bay.